Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu yine buzdolabı. Bu buzdolabının aynısı bizim evde de vardı. Onda da arıza vardı. Onu da çözmüştük. Şimdi başka bir arkadaşın evindeki buzdolabı yine aynı bizim buzdolabının aynısı. Sadece rengi farklı. Bu buzdolabının rengi kirli beyaz. Bunun arızası arkadaşlar, yine bunun markasını falan göstereyim yine. Modeli falan burada arkadaşlar. Arkadaşlar bunun sıkıntısı şu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası bayağı soğuk. Gördüğünüz gibi soğuk. Zaten belli oluyor. Buradaki poşet üstü buz tutmuş. Şu da gördüğünüz gibi yağ yine buz tutmuş arkadaşlar. Burası soğutuyor arkadaşlar. Burası soğutuyor fakat arkadaşlar şu alt bölüm soğutmuyor. Alt bölüm soğutmuyor. Bunun nedeni şu olur arkadaşlar. Bak burada da bir derece koydum. Termometre ki. Genelde ben koyarım buzdolapları. Buradaki termometrenin şuradan bakalım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar termometrenin sıcaklığı 23. Solda arkadaşlar 23 derece diye gösteriyor. Normalde olmaması lazım. Eksiye düşmesi lazım. Yani şuralara falan gelmesi lazım arkadaşlar. Sıfıra yakın bir sıcaklığın olması lazım ama gördüğünüz gibi burası çalışmıyor. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi terleme yapmış, akıyor su. Yani şöyle, normalde şu deliklerde soğuk havanın gelmesi lazım arkadaşlar. Ama şu anda gelmiyor. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Şurada düğmesi var. Dolabı kapattık farz edelim. Kapatmamıza rağmen şunun arkasında arkadaşlar, şu Twin Cooling yazan yerin arkasında bir pervane var. Onun çalışması lazım. Kapatmamıza rağmen çalışmıyor. Bir ses gelmiyor.
Demek ki arkadaşlar bunun arızası bir müddet bu dolapta nasıl diyeyim çalışmadı. Kapalı durdu. Oksitlenme olabilir. Bu kablolarda oksitlenme oluyor bazen. Ondan dolayı kabloları da kontrol edeceğim. Arkadaşlar bu eğer şuradaki şunun arkasındaki pervane çalışsaydı buradaki sıkıntı olmayacaktı diye düşünüyorum. İlk önce pervaneye bakacağım. Şimdi şu içeridekileri boşaltalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapacağız? Şuradaki kapağı kaldırıp içerisindeki vidayı sökeceğim. Sonra bunu arkadaşlar şunu kastırarak yanlardan çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şunu şuradan sökelim. Açılmıştır. Şimdi arkadaşlar şunu kastıracağız. Arkadaşlar vida düştü. Arkadaşlar dikkat edin. Ben bunu eğer bu arızalı değilse bazen çok buz yapıyor. Yapışıyor. Bu şu anda buz yapmadığı için, çünkü pervane dönmüyor ya. Eritmemiştir. Az eritmiştir. Bu arkada buz var görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar şunu yan tarafa alalım. Arkadaşlar buradaki sıkıntı şu. Arkadaşlar bu şuradaki bağlantıları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar zamanla oksitlenme yapıyor. İsterseniz şu şeyi açayım, ışığını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bazen oksitlenme yapıyor. Şuralar yeşilleniyor arkadaşlar. O yüzden şey yapabilir. Şimdi bunu bir açalım. İçini temizleyelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar şu kablolara değelim. Oynuyorlar mı oynamıyorlar mı bir bakalım. Gördüğünüz gibi damlıyor arkadaşlar. Çünkü pervane dönmediği için soğutma yapmıyor.
Arkadaşlar şu kabloları oynatıyorum yerinde. Eğer bir bolluk varsa ona göre anlayacağım sıkıntı var mı yok mu. İlk önce böyle yapıyorum arkadaşlar. Şu pervanenin dönmesi lazım. Şimdi arkadaşlar bunu çıkaracağım. Şuradaki yeri çıkaracağım. Ve içerisindeki oksitlenmeleri temizleyeceğim. Ondan sonra bir temassızlık var mı? Kablo kopukluğu var mı? Kablonun iç kısmının oksitlenmesi, paslanması var mı? Dökülmesi var mı? Onlara bakacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kablolar, şöyle göstereyim. Hep oksitlenmiş. Arıza bunların temassızlığından da oluyor. Çoğu zaman öyle oluyor. Bakalım burada hepsini deneyeceğim. Oynayan yok o kadar ama
Saat 10.
şurada arkadaşlar bir tane var, oynuyor. Bu arkadaşlar şu beyazın beyaza gelen iki tane kablo var. Hatta üç tane. Şu sağdan siyah ve onun yanındaki kırmızı var arkadaşlar. Bunlar güç kablosu, pervaneyi döndürüyor. Zaten buradan arkadaşlar izlendiği zaman pervaneye gidiyor iki kablo. Bu da yanındaki de beyaz arkadaşlar. Onlar güç kabloları. Şimdi arkadaşlar onları bir kontrol edeyim. Arkadaşlar şurada kontrol ettiğim güç kablolarından şu arkadaşlar yerinden çıkmıştı. Ucu kırılmıştı. Bunu sıyırdım arkadaşlar. Sadece bu oynuyordu ve ucu kırılmıştı. Bunun ucunu sıyırdım arkadaşlar. Şu kadar bir içerisindeki iletken teli çıkardım orta yere. Arkadaşlar bunu oraya soksam bile sabit durmuyor diğerleri gibi. Bunu şu şekilde arkadaşlar buradan sokacağım. Şu delikten, yani altından sokacağım. Üst taraftan arkadaşlar şurada bunun yine deliği var. Şu sağdan ikinci. Oradan çıkaracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar, yaptığım işlem şu. Şuradaki sallanan kırmızı kabloyu orada temassızlık yaptı. Ucu kopmuştu. Ucunu sıyırdım. Şu alttan soktum arkadaşlar. Çünkü sabit durmuyor. Orijinal gibi durmuyor. Şuradan ucunu böyle çevirdim. Sivri yapıp bu delikten soktum arkadaşlar alttan. Bir dakika. Şu alttan soktum arkadaşlar. Şu yukarıdan çıkardım. Yukarıda da deliği var hocam. Şöyle arkadaşlar, şunu şu ön tarafa doğru şöyle eziyorum arkadaşlar. Oradaki çukura girsin diye yassı yere bu şekilde arkadaşlar yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada gözüküyor mu? Evet. Soldan ikinci arkadaşlar. Şu anda onun orijinalliği gittiği için bu şekilde temasını sağlayacağım. Çünkü bunun içerisine dolabın erkek orada metal bu içine girecek arkadaşlar. Orada temas sağlayacak inşallah. Buradaki işlem bu kadar. Şimdi bunu yerine montajlayalım. Arkadaşlar, yerine montajladım. Gördüğünüz gibi şu kırmızı çıkıktı. Şunu montajladım. Yani bu çıkıktı dediğim kopmuştu dibinden. Şimdi onun temasını yukarı dolapta olan yeriyle temasını sağladım inşallah. Şimdi bunun sağlamlığını, çalışıp çalışmadığını şöyle yapacağız hocam. Şimdi bunu diyelim ki bağladık. Şurada da pervane var. Şurada da dolabın ışığını açma kapama düğmesi var. Arkadaşlar, buna basıyoruz ve izliyoruz. Pervane dönecek mi? Dönerse çalışıyor demektir. Şimdi izliyoruz. Bekleyelim biraz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pervane çalıştı. Pervane çalıştığı için artık buradaki arızayı yapmış bulunuyoruz. Şimdi montajını yapalım ve şuradaki termometrenin ısısının düşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar zaten onu bıraktığım zaman düğmeyi o duracaktır. Arkadaşlar, hazır açmışken şuradaki kanalı görüyorsunuz. Daha önceki videomda da bizim buzdolabı da tıkanmıştı bu kanal. Bu kanal tıkandığı zaman ne oluyordu arkadaşlar?
Eriyen su, dolabın sistematik olarak erittiği su buradan aşağı gitmiyor. Burada tıkalı olduğu için dışarı veriyordu. Bu hazır açmışken baktık arkadaşlar, bu kanal tıkalı değil, temiz. Şimdi bu kapağı kapatabiliriz arkadaşlar. Dikkat edelim arkadaşlar. Şurada tırnakları var. Bunları kastırarak sokuyoruz. Kırmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kastırarak, bastırarak yerleştirdik. Şurada da arkadaşlar vida yeri var. O vidayı da takalım. Söylediğim gibi arkadaşlar, bu buzdolabının videosunu daha önce de yapmıştım. Çünkü bu buzdolabının aynısından bizim evde de var. O da farklı bir arıza vermişti. Şöyle arkadaşlar. Tamam, fazla sıkmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar burada bunun tıpası var. Kapağı. Kapağı da koyalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bizim arkadaşlar kapattıktan sonra buzdolabı şu derecenin, şu anda derece kaç? 25. Bu derecenin 0 eksiye yakın, hatta şu 0 eksi 2'ye kadar, yani duruma göre şu ayarladığımız ayara göre eksiye, yani sıfıra yakın, hatta eksiye eksi 1, eksi 2'ye kadar düşmesi lazım. Onu gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Eğer öyle bir durum olursa demek ki çalışıyor demektir. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar dolabı tamir ettik, kapattık ve aradan 7-8 saat geçti arkadaşlar. Şimdi bakalım ki dolap ne durumda? Termometre sıfıra yakın inmiş mi? Dolap soğumuş mu? Bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası soğuk zaten. Burayı görmüştük. Buzlukta bir sıkıntı yoktu. Çalışıyordu. Sorun aşağıdaydı. Arkadaşlar bakalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar 9 derece. Şu anda artı 9 derece sıcaklık var içerisinde. Ve en düşük şöyle en uygun, yani 3 numara 3'te arkadaşlar, derece numara 3'te. Bu şekilde arkadaşlar şu anda soğutuyor. Bir akma falan yok. Şurada görebiliriz. Bir akma falan yok. Gayet güzel çalışıyor. Soğuk. Bu şekilde arkadaşlar tamiratını yapmış olduk. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Şimdilik iyi günler diliyorum. Hoşça kalın diyorum.